Bim Market 12 Mart 2024 Salı indirimli ürünler kataloğunu incelemeye başlıyorum. İçim yarım yağlı yoğurt 5 kilogram, satış fiyatı 139,5 lira. İçim tam yağlı yoğurt 3 kilogram, satış fiyatı 99 lira. Pınar laktozsuz yoğurt 750 gram 39,5 lira. Pınar az yağlı süzme peynir 750 gram 115 lira. Akpınar klasik inek peyniri 500 gram 115 lira. Pınar %18 yağlı krema 24,5. Pınar yağlı süt 1 litre 33,5. Pınar süt altılı paket 62,5. Pınar laktozsuz süt 1 litre 34,5. Pınar çocuk devam sütü 1 litre 37,5. Ayca lor peyniri 1 kilogram 49 lira. Gündoğdu tam yağlı taze kaşar peyniri 1 kilogram 225 lira. Duranlar yarım yağlı salamura peynir 67,5 lira. Pınar kefir 1 litre 34,5. İçim orman meyveli kefir 1 litre 44,5. Zinde yarım yağlı toz peyniri 1 kilogram 175 lira. Pınar tereyağı 700 gram 249 lira. Pınar labne 67,5. Eker tombul ayran altılı paket 32,5. Sek taze peynir çeşitleri 32,5. Dondurmuş bütün piliç 62,5. Banvit piliç salam 1 kilogram 49,5. Banvit piliç kokteyl sosis 1 kilogram 65 lira. Sade ilikli kemik suyu 35 lira. Namet acılı acısız dana kebap 42 lira. Ülker finger bisküvi beşli paket 64,5. Bitter çikolata kaplı gofret 4,95. Eti sade kremalı bisküvi dörtlü paket 23,5. Sek kuark çeşitleri 19,5. Aktiva probiyotik yoğurt ikili paket 22,5. Kakaolu fındık kreması 99 lira. Zeytinli kekikli kraker 22,5.
Etiform beşli paket 27,5. Etiform bitter çikolata kaplı bisküvi 12,5. Eti Burçak Hindistan cevizi kremalı bisküvi 42,5. Eti Burçak limonlu kremalı yulaflı bisküvi 42,5. Ülker Altın Başak yoğurt aromalı tahıl cipsi 9,5. Ülker Coco Star Hindistan cevizli bar dörtlü paket 16,75. Eti limonlu pop kek 29,5. Limon kremalı küp gofret 22,5. Nestle damak çikolata 29,5. Falım sakız 14,5. Kakao kremalı gofret 14,5. Kakaolu kırmızı meyveli tam tahıllı bar dörtlü paket 29,5. Sütlü çikolatalı fındıklı gofret 32,5. Twix tuzlu karamelli bisküvili bar 14,5. Sade ve kakaolu mini kek 21,5. Tadelle gofret beşli paket 32,5. Sütlü İsviçre çikolatası 33,5. Yer fıstıklı krema dolgulu sütlü çikolata 49,5. Hindistan cevizi kaplamalı bademli gofret 22,5. Patlamış mısır 13,5. Patates cipsi 21,5. Nohut cipsi 25 lira. Eti karam üçlü paket 29 lira. Hindistan cevizi parçacıklı yumuşak şeker Haribo 14,5. Çikolata kaplamalı karamelli bisküvili bar 21,5. Yer fıstığı ezmesi dolgulu hurma topu 29,5. Ülker Dankek portakal aromalı tart kek 34,5. Yumoş çamaşır yumuşatıcı 5 litre 107 lira. Fairy sıvı bulaşık deterjanı altılı paket 245 lira. Aks yüzey temizleyici 4 litre 62,5. Bind aktif bulaşık makinesi tableti 169 lira. Ultra çamaşır suyu 62,5. Mr. Green deterjan hazeli cam temizleyici 109 lira. Mikrofiber bez 5'li set 74,5. Mega sünger konfort 26,5. Parex bulaşık fırçası 25 lira. Milo tuvalet kağıdı 12'li set 65 lira.
Familia Jumbo havlu 55 lira. Unibaby ıslak havlu 72'li 18,5. Cepli sunum peçete soft 35 lira. Maybelline maskara 149,5. Maybelline Stick Rouge 139,5. Mara vücut losyonu 79,5. Kaş kalemi artı kaş maskarası kiti 75 lira. Yüz temizleme jeli artı tonik seti 199 lira. El kremi 95 lira. Hayvan figürlü maske 15 lira. Saç maskesi 99. Derbi tıraş bıçağı 13'lü paket 49 lira. Derbi tıraş kolonyası 45 lira. Derbi Lady tıraş bıçağı 14'lü set 59 lira. Lotus mandal toka 29,75. Kürdanlı diş ipi 25 lira. Diş fırçası 37,5. Diş macunu 49,5. Araba kokusu 32,5. Prezervatif ultra ince 32,5. Lavanta kesesi 24,5. Dudak nemlendirici 57,5. Kil maskesi 19,5. Lifli sabun 45 lira. Bebek şampuanı 75 lira. Kolay tarama spreyi 59 lira. Bebek kolonyası Dalin marka 45 lira. Golden Rose saç kremi 59. Golden Rose şampuan 59. Molped günlük pet incecik 36,5. Molped hijyenik pet soft gece 59,5. Ülker bebe bisküvisi 18,5.